Evet Minik, hazır mısın? Yıllardır hayalini kurduğumuz an geldi. Zaman makinesi tamam. Vay be Kerem, ne kadar havalı. Ama bu tornavida ne işe yarıyordu? Ben sadece kurabiye yiyordum. Tornavidayı bırak Minik. Şimdi geleceğe gideceğiz. Acaba orada ne gibi oyuncaklar var? Belki kendi kendini temizleyen odalar vardır. Oley! Kendi kendine temizlenen oda mı? Harika! Ben de böylece daha çok uyurum. Hadi bakalım, ilk durağımız gelecek. Sonunuz geldi. Küçük kapetler, oyuncak dünyasının tozlu raflarına döneceksiniz. Yok oluşunuz kaçınılmaz ve artık sizden yeni modeller çıkmayacak. Hayır, biz oyuncak dünyasının neşesiyiz. Bizi yok edemezsiniz. <laughs> Yardım edin, bizi kim kurtaracak? Tam o sırada zaman makinesinden Kerem ve Ayıcık Minik fırlarlar. Kerem şaşkınlıkla etrafa bakar. Vay canına, ne kadar garip bir gelecek. Neler oluyor burada? Ben sanmıştım ki gelecekte her şey pırıl pırıl alacak, robotlar bize kurabiye getirecek. Bunlar biraz korkutucu.
Tamam.
Hey yeni gelenler, siz de kimsiniz? Yoksa kapetleri kurtarmaya mı geldiniz? Evet, biz kapet arkadaşlarımızı kurtarmaya geldik. Siz kim oluyorsunuz da arkadaşlarımızı korkutuyorsunuz? Ha ha ha. Biz oyuncak düzenini sağlayan robotlarız. Modası geçmiş oyuncakları geri dönüştürürüz. Robotlar üzerlerine doğru gelir. Kerem ve Ayıcık capet oyuncaklarını korumak için siper alır. Hadi Minik, onları oyala. Ben de capet oyuncaklarını zaman makinesine sokmaya çalışayım. Ayıcık Minik korkuyla yutkunur ama cesurca öne atılır. Tamamdır Kerem. Robot kardeşler, bilin bakalım ben neyim? Bir oyuncak. Ama ne tür bir oyuncak? Minik hızla dönmeye başlar. Robotların etrafında komik bir şekilde zıplar. Dönen ayıyım. Beni yakalayabilir misiniz? Robotlar şaşkınlıkla Ayıcık Minik'in peşinden koşmaya başlar. Ayıcık Minik komik hareketlerle robotları yorar. Bu sırada capet oyuncakları pislik ve kötü karga saklandıkları yerden sinsi sinsi izlemektedir. Ha ha ha, bırakın onlar uğraşsın. Biz de bu arada kaçarız. Aynen öyle. Bize ne onlardan? Kerem bu sırada Lokum, Pamuk ve Cici'yi zaman makinesine sokar.
Robotlar Minik'i yakalamak üzereyken Kerem zaman makinesinin düğmesine basar. Haydi Minik, gidiyoruz. Zaman makinesinden güçlü bir cızırtı gelir ve sahne yemyeşil devasa ağaçlarla dolu, uzakta volkanların tüttüğü bir dinozorlar devri dönüşür. Kerem Ayıcık, Minik ve Capet oyuncakları devasa bir dinozor Rex'in tam önünde belirirler. Dinozor Rex kocaman ağzını açmış gürlemeye başlar. Kerem, sanırım bir sorunumuz var. Bu kurabiye değil, değil mi? Minik, ne yaptın? Yanlış düğmeye mi bastım? Burası geleceğe benzemiyor. Dinozor Rex üzerlerine doğru koşmaya başlar. Ardından Dinozor T-Rex ve Dinozor Mini de belirir ve onlarla sıkıştırırlar. Kocaman dişleri var. Bizi yiyecekler. Sakin olun. Bir çıkış yolu bulmalıyız. Minik, bir fikrin var mı? Fikir mi? Benim tek fikrim var. O da koşmak. Tam o sırada bir ağacın arkasından Minyon Çakmaktaş ve Sadık köpeği Fifo belirirler. Hayt! Hey siz dinozorlar, bu küçük dostlarımı rahat bırakın. Yoksa mızrağımın tadına bakarsınız. Hayt! Minyon Çakmaktaş, gerçekten mi? Harika! Oley! Minyon kurabiyesi var mı acaba? Sıkışmış bu. Hayır, zaman makinesi çalışmıyor. Sıkıştı. Tam o sırada gökyüzünden parlak bir ışık verilir. Bir uzay aracı ışık hızıyla alçalmaktadır. Merhaba küçük dostlar, yardımınıza geldim. Sanırım biraz zaman yolculuğu karmaşası yaşanıyor. Uzay adamı Galaxy tam zamanında geldi. Zaman makinesi bozulmuştu ve dinozorlar bizi köşeye sıkıştırdı. Gel lan buraya.
Onlar yeniden gelmeden hemen tamir edip buradan kaçmalısınız. Evet, küçük bir arıza. Ama endişelenmeyin. Uzay aracımın ışınlanma sistemiyle sizi buradan kaçırabilirim. Uzay adamı Galaxy, Kerem, Ayıcık, Minik, Capet oyuncakları ve Minyon Çakmaktaş ile Fifo uzay aracına doğru yöneldiler. Dinozorlar şaşkınlıkla baka kaldılar. Hazır olun, eve dönüş zamanı. Kerem, Ayıcık, Minik ve Capet oyuncakları Lokum, Pamuk, Cici, Kerem'in odasına zaman makinesiyle yanında belirirler. Uzay adamı Galaxy ve uzay aracı Işık da onlarla birlikte gelmiştir. Oh be, ev gibisi yok ama yine de Minyon Çakmaktaş'ın kurabiyeleri olsa fena olmazdı. Kurtulduk. Teşekkürler Kerem. Teşekkürler Ayıcık, Minik. Her zaman ama özel teşekkür uzay adamı Galaxy'ye. Görev tamamlandı. Ancak gelecekteki o kötü robotlar Capet oyuncusu Pislik ve Kötü Karga ile işbirliği yapıyor olabilirler. Ve dinozorlar devrinden de garip enerji dalgaları tespit ettim. Bu sadece bir başlangıç olabilir. Ne yani? Yeni bir maceraya mı başlıyoruz? Daha çok kurabiye demek bu. Belki de. Ama şimdilik iyi bir dinlenmeyi hak ediyorsunuz. Unutmayın, evren sırlarla doludur. Duyuyor musun minik? Yeni sırlar, belki de kötü köpekler robotlarla birleşip daha kötü şeyler yapacaktır. Ve dinozorların olduğu yerde garip bir enerji dalgası. Sanırım zaman makinemizi tamir edip daha da güçlendirmeliyiz. Yani daha çok macera mı? Benim için daha çok kurabiye demek.
Oyuncak şarkısı, zaman makinesi macerası. Hızlı tempoda söylenir. Giriş zaman makinesi. Ayıcık maceraya uçar. Hop bir düğme bas ileri geri, bakalım bizi nereye götür. Zıp zıp zıplar zaman. Ayıcık minik hey kurabiye. Robotlar kovalar, dinozorlar bağırır. Her zaman kazanır. Gelecek ne de parlar her yer. Ama kötü robotlar kapetleri ezer. Pamuk Cici korkuyla titrer. Kerem ve Ayıcık zıp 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 zıplar zaman. Ayıcık minik arar. Robotlar kovalar, dinozorlar. Ama dostluk her zaman kazanır.
Gelecek ne de parlak, ışıl ışıl her yer. Ama kötü petleri ezer. Roku pamuk cici korkuyla titremle ayıcık hemen yardıma koşar. Zıp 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 zıplar zaman. Ayıcık minik hep kurabiye arar. Robotlar zorlar bağırır. Ama dostluk her zaman kazanır. Bir hata oldu, gittik ta eskiye. Dinozorlar orada. Trayçı koşar, minik de titrer. Minyon çakmaktaştan. Zıp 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 zıplar zaman. Ay kurabiye arar. Robotlar kovalar, bağırır. Ama dostluk her zaman kazanır. Geldi, ışınladı bizi. Maceramız bitmedi. Bizi ışınladı bizi.
Osurdu, osurdu.
Maceramız bitmedi. Bu sadece bir dizi.